Bir daha baştan söyle.
Arılar bal yapar, biz de onları toplarız. Arılar bal yapar, biz de onları toplarız.
Aa,
Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz.
aferin sana. Harika şarkı söyledin. Bir daha baştan çal, annen de duysun.
Anne bak.
Duyayım anneciğim.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Daha bitmedi. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Daha bitmedi. Arılar bal yapar, biz de onları toplarız. Arılar bal yapar, biz de onları toplarız. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz.
Çok güzel çaldın, söyledin.
Çok güzel çaldın. Aferin.
Aferin.
Ama bir flütle, bir gitarla da çalabilirim ben.
Tabii çalarsın anne.